Sabahleyin saat 6:30 7 falandı.
Başlattım ha oğlum, küfür etmeyin ha.
Girdik. Hep pişkanlar vardı, onları vurduk. Seni de sesi gideyim mi?
Gidi gidi yazmış gibi.
Oğlum çok kişiler lan.
Arkaya insen, en arkaya gelsen hemen şuralara gelsen.
Maşallah.
Marked a location. Watch out!
Aha bak orayı alırsak var ya, orayı bırakmayalım.
Ana binayı aldılar. Ana binayı.
Ana binayı gittik oğlum. Herkes açıkta kalacak abi, silah bulun direkt dışarı dışarı bakın. Oy ben her şeyimi fulledim. Buradan bir dışarı çıkın bakın. Adamlar iniyor lan.
Lan balkonda. Balkonda şu an benim şuna düşüyor.
Aynen.
Ben de görüşürüz.
Beyler geldiler.
Aa kardeşim.
Aa zenci de göstermiş.
Aynen.
Hamza burada 3 kişi. Hamza burada.
Watch out!
Bir arkadaşını tutuyor. Bir kişi silahlı, diğeri şey.
Tokyo atla.
He onlar Tokyo'ya gelecek ha, çabuk Tokyo'ya atlayın. Sami çatıyı bırakma.
Onlar.
Hamza onlar öldü mü?
Bilmiyorum, bakamıyorum nerede.
Alesta'ları da göstermiş o.
Aa onları vurdular. Kimleri?
Alesta.
Onlar.
Ales da boş.
Oo.
Aa Sami bunları vurdular ha. Bunlar bitti. Çatıda kal, çatıdan bir yere in.
Birisi geldi.
Atlayacaklar çatıya. Geldi. Aa.
Bir tane adam geldi.
Aku geliyor, Aku geliyor, Aku geliyor. Bak üstüme, bak üstüme. Bak üstüme geldi. Alt kata girdi. Burada kaldı.
Aa bu hemen kafası var.
İniyorlar bunlar.
Gel gel.
Çekti adam şimdi.
Hepsi buraya geldi. Sami Uzi mermisi at, Uzi mermisi at. Aldım tamam.
Ne?
Ya karar ya. Ya bu karar. O kadar da oldu.
Geldiler Sami.
Geliyorum geliyorum. Geldiler mi?
Sami orada kal, dur. Gösterme, dur gösterme. Sami gel.
Ben bakamıyorum ha, nerede olsa bakamıyorum.
Sen çatıda dur oğlum. Dörtle.
Sami orada dur. Orada dur sen, orada orada.
Geldi. Bu sene geldi.
Aa bu sen herhalde.
Canı yok Osman'ın, canı yok Osman'ın.
Aa öldü.
Helal geldi diğerleri.
Kim bitir? Helal. Onlar bot vurursun. Can bak.
Sami iki baygınları var, gel çatıya gel. Çatıya gel, çatıya. Molly falan yok mu?
Aa tamam, birini çektim helal.
Tut beni tut.
Helal.
Hamza gelmeyi lazım.
Geliyorum geldim. Uçak yavaş gidiyor ya. Oğlum gidiyor.
5 saat. Dur ben uçaktan atlıyorum ya.
Help!
Gelin yine.
Allah'ım botlar.
Bekle kaldırıyorum, size gideyim bak.
Çağıra gelmiş.
Abi bak. Busmen'e bir tane pompalı attım. O nasıl bayılmadı? İzleyeceğim yayını.
Abi sen nasıl direkt ölüsen lo? Adamları atlamışım. Ben seni anlamıyorum ki sen nasıl ölüsen.
Sen izle bak.
Tamam oğlum uçak.
Yayına bak, yayına bak.
Hele bir bak. Bir bak canlarını nasıl bırakmışsın.
Pompalıyı vurdum kafasına, yine ölmedi.
Durun kaldıracağım.
Bak gir başta gel, tamam gel.
Ha gördüm.
Gel.
Adam yine DBS vuruyor amına koyayım lan.
I'm recalling a teammate.
Hamza kaldırmaya tutun. Kaldırmaya tutalım gitmeyelim.
Ne?
Thanks.
Ama gitme gitme gitme. Kaldırmaya yapacağım.
Bak canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Bir adamını bitirdim ben. Bir adamlarını bitirdim.
Awesome.
Aa adamını kaldırmaya gelecekler. Hakikaten doğru ya.
Bir tane adamlarını bitirdi de ki.
He oldu.
Hı.
Bot yapın lan.
Kaldırmazlar da. Hamza sen izliyorsan mi onları? Nerededir şu an?
Yok yok ben izleyeyim o ilk izliyorum. Bilmiyorum ama Toki'de gördüm.
Ama bende şey yok ki silah.
Toki'de gördüm.
İzlemiyorsun mi sen şu an?
Yok izleyemiyorum.
Baksana diğer arkadaşın canına kaç bıraktım.
Araba var istiyorsan alsana.
Sen hepsinin canını bir bıraktın bak. Busman'ın ne yelekle kaskı bir yine ölmedi pompalıya.
O 5 tane al.
Bu senenin bir tane yaptım bu evde.
I need a mag.
DBS vurdum.
Dur bir bakayım ona. Kendinizi çok fazla belli etmeyin.
Yok.
Hamza çatılarda var vurdum bekle.
Çattan çatıya çıkıyor.
Ha, bunlar üç kişi orada, karşıda adamlar var, onları vuruyor. Botu vuruyor hatta.
Ben 2 dakika beni bir korksanıza ben yayına
İzliyor.
Yayındayım ben, yayında. Bekle bak şu bot bu yanımıza gelsin, öyle vuracağız.
Watch out.
Yok yok bak.
Benim atmışım daha baksana yayına. Benim neyse attı.
Mert Mert Mert'e atmışsın.
VS'ydi Mert. İki kişi var, ben iki kişi gördüm Toki'de.
Aa bunda 6x var.
Elim terledi ya, bir dakika dursana ya. Aa kara zenciler vurdu. Aa bu ne adam, bot mu? Aa çatıya bir çıktı.
Hmm.
Gelin gidelim bırak ya. 3 kişiler biz bekliyoruz. Düşünmeyin.
Sami gelsin, gelmiyor ki Sami.
Şu yan şurayı alsak var ya.
Marked a location.
Bir de bomba bulsam direkt bombalarım onu.
Oraya sık, onlar zaten rushlayacak.
Aynen.
Gelin Sami de gelsin.
Sami gelmez. Bak ben Mert çok güzel ace attım. Tak diye oturdum. Gösterler ya. Göstermeyin. Sami gel artık la. Arkaya dikkat.
Sami gel rush at ya
Gel.
Hı?
gel.
Gel gel gel. Atla.
Lan ne bırakmamışım la?
Atla atla Sami atla.
Beni buradan atma. Komplike mermisi var mı?
La yok lütfen şeyden aldım. He var.
Dinle kardeşim.
Attım bagaja attım.
Atma atma.
Tamam atmadım.
Mavi binayı alıyorum ha.
He.
Al bunu.
Watch out!
İnin burada. Orada güzel.
Üçler, üçe üç
Ses vermeyin.
3'e çık. Sakin olun. Alacağız.
Aa dur Uzi var lan.
Hepimiz niye kapışıyoruz ya?
Aa başlıyor biraz. Emin misin? Yok uğraşlamadı.
Hepsi gidiler hepsi.
Geliyor. Pompanın neresi var ha? Gel lan.
I got supplies.
Burada uzakta da var.
Araç geldi, araç geldi onlara.
Rush geldi onlara.
Araç gelmedi.
Hmm.
Araç gidiyor kaldırmaya.
Yok la bunlar o değil.
Bayağı
Ben de vurdum iki mermi.
bayağı vurdu.
Beyler fazladan kit varsa bir tane alabilir miyim?
Eklenti yok diye sprey atamıyorum.
Abi bomba yok ya. Bomba olsa var ya bayacağım abi.
Attım buraya.
İki kaldılar bak.
Aa o Aku'ymuş. Aku gitti oraya. Gel bunlar iki kaldı. Gel raşla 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 iki kalmış.
Yok.
Çabuk çatıya direkt çıkalım vuralım.
Çatıda bunlar.
Vurmamız lazım hemen. Hemen vurmamız lazım.
Onlar
Abi gel biriniz aşağı gel, aşağı gel biriniz aşağı gel. Bekle dans yapın, dans yapın. Dans yapın. Yumrukla şunu artık yumrukla. Tamam yumrukla.
Gel.
Yumrukla.
Orospu çocuğu nereye kaçıyorsun nereye?
Hamza'yı sen Hamza'yı tut, sen Hamza'yı tut.
Nereye kaçıyorsun nereye?
Hamza'yı.
Sen tut. Tara, tara ben.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum nereye kaçıyorsun?
Bıçakla bıçakla.
Ha?
Awesome.
Vur. Hepsini ben vurdum.
Nereye kaçıyorsun Busman?
Sen de vurur sen de.
Busman.
Çatıya çıkın çabuk çatıya. Çabuk çatıya.
Ne diyor?
Busman.
Awesome.
Konuşayım.
Boş ver.
Ne dedin?
Kaldıracaklar, çatıya çıkın, çatıya çıkın, çatıya çıkın.
Geliyor ha gelecek.
Efendim.
Aklını kaldırman lazım.
Gelsin bakalım.
Al, al çekiyorsun.
Oyunum kastıyla vurdum ha. Oyunum donduğu halde vurdum.
Ben o para senin vurduğun var ya.
Aku'yu ben nasıl vurdum?
Aa bak yemin et bir
Aku'yu ben bayağı vurdum abi.
Ben yedim attım.
savaş gel. Ben direkt Busmen'e direkt merdivene şey yaptım.
Aa geliyor bak geliyor. Araba geldi.
Buraya dalacak. Buraya bir tanesi buraya gelecek. Geli buraya geli.
Bunlar farklı. Bunlar farklı. Başka bir yer.
Lan bize adamlar mı geldi?
4 kişi var.
Başkalar bu Mert'tir, bu Mert'tir.
Aha Aku'lar geldi.
Bunlar Mert'tir.
Abi.
Bak gel.
Hamza gel, hiçbir yere gitme Hamza gel.
Merkez.
Awesome.
Tut bunu, tut bunu sisledim.
Abi merkez çektim beyler.
Kit var mı kit beyler?
Al şu attım.
Hiç yok.
Evet.
Çıkın oradan, çıkın oradan. Bu busmenler buradan sıkacak.
Anasını avradını. Ben öldüm.
Abi ya. Şaka.